Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, HARDCIS 20 mg 4 film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. HARDCIS 20 mg nedir ve ne için kullanılır? HARDCIS, etkin maddesi tadalafil olan bir ilaç olup, erkeklerde sertleşme, erektil disfonksiyon sorunlarının tedavisinde kullanılır. Ayrıca bazı durumlarda iyi huylu prostat büyümesine bağlı idrar şikayetlerini hafifletmek için de kullanılabilir. Başlıca kullanım alanları: Sertleşme bozukluğu, erektil disfonksiyon tedavisi. İyi huylu prostat büyümesine bağlı belirtilerin giderilmesi. Pulmoner arteriyel hipertansiyon tedavisinde destekleyici olarak. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. HARDCIS 20 mg nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Genellikle cinsel aktiviteden yaklaşık 30 dakika önce alınır. Bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Günde bir kereden fazla alınmamalıdır. Kimler HARDCIS 20 mg kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine karşı alerjisi olanlar. Şiddetli kalp veya damar hastalığı olan kişiler. Kontrolsüz yüksek veya düşük tansiyon hastaları. Nitrat içeren ilaçlarla, angina tedavisinde kullanılan ilaçlar, birlikte kullanılmamalıdır. Olası yan etkiler. HARDCIS 20 mg kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Baş ağrısı, yüzde kızarma, hazımsızlık, burun tıkanıklığı, kas veya sırt ağrısı. Ciddi yan etkiler, nadir. Göğüs ağrısı veya şiddetli tansiyon değişiklikleri. Uzun süren ve ağrılı sertleşme, priapizm. Ani görme veya işitme kaybı. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. HARDCIS 20 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Nitrat içeren ilaçlarla birlikte kullanımı ciddi tansiyon düşüklüğüne neden olabilir.
Alfa blokerler, tansiyon ilaçları ve bazı antibiyotiklerle etkileşebilir. Alkol kullanımı ilacın etkilerini artırabilir ve yan etkileri şiddetlendirebilir. Doktorunuza mevcut ilaçlarınızı bildirerek uygun tedavi planı oluşturmasını sağlayın. HARDCIS 20 mg'nin saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden korunmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. HARDCIS 20 mg yalnızca doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, baş ağrısı, yüzde kızarma, burun tıkanıklığı veya hazımsızlık görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.